İlk olarak Pınar markasına ait bir litre ağırlığındaki yağlı sütle başlayacağız. Fiyatı on sekiz lira. Karlıdağ markasına ait dokuz yüz elli gram ağırlığındaki tuzlu tereyağın fiyatı yüz on dokuz lira. bir kilogram ağırlığındaki demlik poşet çayın fiyatı yirmi beş lira. beş yüz gram ağırlığındaki Torku marka kakaolu helvanın fiyatı kırk lira. Pınar marka iki kilogram ağırlığındaki yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz altı lira. beş yüz gram marka Çaykur markasına ait Tirebolu çayın fiyatı kırk lira. beş yüz gram ağırlığındaki Çaykur Filiz çayın fiyatı kırk lira. altı yüz gram ağırlığındaki Ezine klasik peynirin fiyatı elli yedi lira. Torku marka iki kilogram yarım yağlı yoğurdun fiyatı otuz beş lira. Yudum marka dört buçuk litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı yüz elli dokuz lira. Alo'dan dört kilogram ağırlığındaki toz deterjanın fiyatı yüz lira. iki litre ağırlığındaki sırma ayçiçek yağının fiyatı altmış yedi elli. bir litre ağırlığındaki Torku sütün fiyatı on yedi elli. Tukaş markasına ait sekiz yüz gram ağırlığındaki ayva reçelinin fiyatı ise yirmi lira. İçim marka beş yüz gram ağırlığındaki tam yağlı kaşar peynirinin fiyatı ise altmış lira. Seyidoğlu marka üç yüz elli gram ağırlığındaki cevizli helvanın fiyatı on sekiz lira. Seyidoğlu marka bin üç yüz gram ağırlığındaki pekmezin fiyatı altmış lira. bir kilogram ağırlığındaki Torku markasına ait tereyağın fiyatı yüz kırk beş lira. Marmara Birlik'ten beş yüz gram ağırlığındaki S boydaki siyah zeytinin fiyatı otuz bir lira. yirmi iki adetten oluşan Finish Quantum bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı doksan bir lira. Persil'den beş buçuk kilogram ağırlığındaki renkler için toz deterjanın fiyatı yüz yirmi beş lira. on adetten oluşan Nescafe üçü bir aradanın fiyatı yirmi lira. Tamek marka altı yüz seksen gram karışık turşunun fiyatı on beş elli. Sinangil marka dokuz kilogram ağırlığındaki buğday ununun fiyatı yüz on altı lira. yedi kilogram ağırlığındaki Peros markasına ait beyazlar için toz deterjanı yüz yirmi lira. Şekeroğlu marka iki yüz gram Osmanlı kahvesinin fiyatı ise yirmi lira. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı elli beş lira. Akmina marka altı çarpı iki yüz milim maden suların fiyatları yirmi beş lira. Kuru kahveci Mehmet Efendi'den Türk kahvelerinin paket fiyatları on dokuz elli. Lezita marka dört yüz elli gram ağırlığındaki piliç kokteyl sosislerin fiyatları on sekiz elli. yüz gram ağırlığındaki Kahve Dünyası markasına ait Türk kahvesinin fiyatı yirmi lira. Domestos markasına ait büyük boydaki beş litre ultra çamaşır suyunun fiyatı kırk sekiz elli. Mutlaka video sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. beş litre ağırlığındaki A B C yumuşatıcı kırk dört elli. yedi yüz elli gram ağırlığındaki Torku marka üzüm pekmezinin fiyatı elli lira. Torku marka bir kilogram beyaz peynirin fiyatı yetmiş dokuz elli. Bavnit marka sekiz yüz elli gram ağırlığındaki piliç büfe salamın fiyatı yirmi beş lira.
dört yüz gram ağırlığındaki Torku markasına ait dana fermante sucuğun fiyatı elli dokuz lira. Çaykur marka bir kilogram ağırlığındaki kamelya çayın fiyatı yetmiş dört elli. Mutlu Kovan marka bir kilogram yayla ova çiçek balının fiyatı doksan dokuz elli. Bir yağ marka bir litre ağırlığındaki ayçiçek yağının fiyatı kırk dört elli. sekiz adetten oluşan tuvalet kağıdı yirmi iki elli. İçim marka bir litre ağırlığındaki laktozsuz sütün paketi on dokuz elli. Yudum markasına ait bir nokta yirmi beş litre ayçiçek yağı kırk dokuz lira. Tat markasına ait beş yüz elli gram biber salçası otuz altı elli. Pınar markasına ait bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı on altı elli. Sütaş markasına ait bir litre ağırlığındaki yağlı sütün fiyatı on dokuz elli. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. Finish marka yüz on adetten oluşan bulaşık makinesi kapsülünün fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. yedi yüz elli milim ağırlığındaki Porçöz marka mutfak ve banyo spreylerinin fiyatları on altı elli. Pofu marka otuz iki adetten oluşan tuvalet kağıtlarının fiyatları seksen beş lira. altı yüz milim ağırlığındaki bebek şampuanının fiyatı otuz altı elli. Büyük boydaki farklı renklerdeki mikrofiber bezlerin fiyatları ise otuz dört elli. altı adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı yirmi beş lira. Torku markasına ait bir litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı on yedi elli. üç yüz on gram ağırlığındaki reçel çeşitlerinin fiyatları yirmi iki elli. Solo markasına ait altı adetten oluşan kağıt havlunun fiyatı otuz iki elli. Fisko Birlik'ten sekiz yüz gram ağırlığındaki fındık kreması elli dört elli. Cem markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki bezelyenin fiyatı on yedi elli. bir buçuk kilogram ağırlığındaki beyazlar ve renkli için toz deterjanın fiyatı yirmi beş elli. Pınar marka iki çarpı yüz seksen gram ağırlığındaki tam yağlı taze beyaz peynir otuz dokuz elli. Sek marka yüz seksen gram labne peyniri on beş elli. beş yüz gram ağırlığındaki İçim markasına ait tam yağlı beyaz peynir otuz sekiz elli. Doğu markasına ait beş yüz milim ağırlığındaki sıvı sabun çeşitleri yirmi altı elli. Biril'den büyük boydaki sıvı bulaşık deterjanı elli yedi elli. Cem markasına ait beş yüz altmış gram ağırlığındaki garnitürün fiyatı on altı elli. Üçlü set halindeki desenli bezlerin fiyatları yirmi altı elli. Solo marka dört adetten oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı elli yedi lira. Volmix marka üç yüz seksen gram vişne reçeli yirmi iki lira. Drop marka on iki adetten oluşan iki katlı kağıt havlunun fiyatı elli lira. dört yüz gram ağırlığındaki üçgen gurme mantının fiyatı yirmi altı elli. Fisko Birlik'ten sekiz yüz elli gram ağırlığındaki süzme çiçek balının fiyatı altmış dokuz elli.
Peros'tan beyazlar ve renkler için on iki kilogram toz deterjanın fiyatı yüz elli dört lira. Ultra çamaşır suyunun fiyatı dokuz elli. bin altı yüz elli gram ağırlığındaki Tukaş markasına ait domates salçasının fiyatı altmış dokuz lira. Birma marka dört çarpı iki yüz elli gram ağırlığındaki paket margarin otuz yedi elli. Serel markasına ait bir kilogram tahinin fiyatı altmış dokuz elli. Tat markasına ait ketçap artı mayonez ikili setinin fiyatı kırk dokuz elli. dört yüz gram ağırlığındaki salamura yaprağın fiyatı yirmi iki elli. yirmi adetten oluşan Efor markasına ait bitki çayı çeşitlerinin fiyatları on dört elli. Seyidoğlu markasına ait bir kilogram ağırlığındaki çilek ve vişne reçelleri kırk iki elli. dokuz yüz gram ağırlığındaki kırma yeşil zeytinin fiyatı kırk dört elli. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı lütfen unutmayın. beş yüz gram ağırlığındaki pul biberin fiyatı otuz iki elli. yüz gram ağırlığındaki demleme yeşil çayın fiyatı on yedi elli. Saban marka iki buçuk kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı kırk yedi elli. Serel marka sekiz yüz gram ağırlığındaki dut pekmezinin fiyatı otuz dokuz elli. on kilogram ağırlığındaki efsane unun fiyatı doksan dokuz lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle şimdiden hoşça kalın.